Rahmetullah.
Evet.
Şimdi Reyhanlı'da Mustafa Kemal Mahallesi muhtarımızla beraber yardımları dağıtıyoruz. Rabbim gönderen kardeşlerimizden razı olsun inşallah.
Amin ya.
Facebook'ta bazı arkadaşlar yorum yapıyorlar. İşte sizin yaptığınız gösteriştir, sizin yaptığınız riyadır diye yorumlar yapıyorlar. Ben o kardeşlere seslenmek istiyorum. Şimdi bu abimizi biz videoya çekmez isek, paylaşmaz isek, efendim ta Almanya'dan bu yardımları gönderiyorlar bize. Allah razı olsun. Orada virüs çok olduğu için yardım yapamıyorlar. Biz bu videoları paylaştığımız için bu videoları görüp bize para gönderiyorlar hesabımıza. Biz bu paradan erzak yapıp ihtiyacı olan kardeşlerimize dağıtıyoruz. Elhamdülillah görüyorsunuz bu yaşadığı evi abimizin ihtiyacı var.
Allah razı olsun Ramazan arkadaşlarım
Şuraya çeker bak.
Evet, Peygamber
olsun, her türlü
Düşkünlerin
Efendimizin
yardımcı oluyoruz.
dualarını alıyoruz. Yetimlerin dualarını alıyoruz. Dulların dualarını alıyoruz. Biz burada ne bir riya ne bir gösteriş hiçbir şey için milletin bizi takdir etmesi için de yapmıyoruz. Yalnızca Allah rızası için yapıyoruz bunu.
Allah rızası için elhamdülillah.
Lütfen yaptığınız yorumlara dikkat edelim.
Elhamdülillah.
Biz sizden dua bekliyoruz. Yapmak isteyen, yardım etmek isteyen kardeşlerimiz de bize ulaşsın diye bu videoları paylaşıyoruz. Ne mutlu Allah için verenlere. Selamun Aleyküm.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت.